Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars bölümlerinde Ömer. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söylemem, şunu belirteceğim. Arkadaşlar ne olur <laughs> videolarımı izleyin ya. Videolar çok az izlenme geliyor.
Can't believe I have to do this.
Ya bir izleyin şu videoyu. Ne varmış diye bakın. Sevmezseniz dislike de atabilirsiniz. Abone olmayabilirsiniz. Ya sıkıntı yok ama izleyin şu videoları ya. Ama severseniz bir like'ınızı alın diyeyim. Ya ne olur bir videoyu beğenmeniz diyelim. Diğer videolara da bakın bir. Yani bakmanızı öneriyorum. Bu arada benim kulübe girebilirsiniz. 29 kişi var. 8000 kupa üstüyseniz girin yani kulübe. Kulüp sağlam kulüp. Bugün karakterlerle kupa kasacağım, oynayacağım. Nita ile oynayabilirim bu arada. Nita alayım şimdi. Arkadaşlar şu videoları izleyin ya ne olur. Oyna diyelim. Bu arada ben 30.000 kupa olmaya çalışıyorum. Pazartesi günü bir tane video gelir yarın. Yarın da gelir. Ya ama pazartesi günü 30.000 kupa olma videosu gelir. Onda efsane star hediyesi var. Onun falan da açarız. Bu arada benim yan hesap var. O yan hesapta ultra kupa kutusunu açmadım. Onu da beraber açarız, bakarız yani. Onu da söyleyeyim. Yan hesaba girip açarız bu arada şeyler. Bu arada arkadaşlar star hediyesinde böyle çıkırt ses gelirse altın falan oluyordu ya. Supercell onu değiştirmiş. Artık hiçbir şeyde çıkırt sesi gelmiyor altın olsa bile. Heyecan olsun diye. Benim hoşuma gitti, iyi olmuş. Bu arada iki adam birden gitti, güzel oldu. Arkadaşlar şu videoyu ne olur izleyin ya. Aşağıda yazandır. Oha, öldük. Benim hedef 30k olmak. Şöyle bir hesap var. 29.814 kupam ne yani. Böyle.
Ne oynasam? Al Max atayım tam Max. Bende bunlar var. Bu destansı da bununla oynayayım ya. Bununla oynayayım. Bu arada Max uzun zamandır oynamıyorum söyleyeyim. Bu video kısa olacak bu arada, 10 dakikalık falan olacak, onu da belirteyim arkadaşlar.
No time, gotta move.
Brock AFK'm değil. Yani abim. Bir dalsam mı? Bir burada mı? Yok değil. Şunda mı? Ha, Kenji geliyor. Ben şu Kenji'ye bir dalayım. Ha geliyor. Dur. Şuradan şöyle kenara. İyi. Çok hasar almadık. Ortaya gelmedik. Ah be, öldüm. Şimdi arkadaşlar bu arada yarın gerçek hayata dair bir video gelebilir söyleyeyim. Gerçek hayatta bir tane oyun oynayabiliriz abimle. Onu da söyleyeyim, yarın bir tane video gelebilir yani. Kesin gelecek diyemiyorum ama büyük ihtimal gelir. Bu bot ya. Bot bot. Fazla hasar verdim çünkü. Ya gelişlerinden belli. Dur şöyle. Tam gitti. No. Bot ya.
Sıkıştım. Ah be. O güzel olmuyor. 2-3 kupa kasarak oynuyoruz. Zaten 2 el sonra video bitecek arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Ya, videolarımı izleyin. Bir duyuru yapmak için çektim videoyu. Çekerken de oyun oynayacağım. Dur. Hah, tamam. Hank uzun zamandır oynamıyorum. Bak Hank oynayabilirim. Hank oynayayım. Hank iyidir. Hank güzel. 2 el sonra video bitecek zaten. Bu arada arkadaşlar benim yan hesapta videonun başında da söyleyeyim, böyle Play to Win etkinliklerinden şey kalma ödüller var. Onlar da shorts videosu olarak atabilirim yani. Beklemede kalın diyeyim. Buradaydı adam. Allah'ım nereye? Frank var. Frank'in canı düşük de hemen doldurdu. İyi. En azından dördüncü olduk be. Aa, Ender çıktı buradan. Bu arada şu görevi de benim bitirmem az kalmış. 7 maç kazan diyor. Ya yarın bunu da yaparız. Godzilla şeyi. Belki yok, takmam ya. Godzilla yumurtası o. Bu son el arkadaşlar. Bu arada Melody'nin boyunu kısaltmışlar arkadaşlar. Baya bir ya, güncellemeden çok şu ücretsiz kutudan çok yani bu konuşuldu. Ya ben anlayamıyorum yani. <laughs> Kısaltmışlar. Bütün herkes gıcık etmiş. Beni de gıcık etti yani. Sevmedim. Melody'yi topaça döndürmüşler resmen. Gösteririm. Boyunu kısaltmışlar. Kafasını da büyütmüşler. Hayır. Tam kısaltıyorsun, niye büyütüyorsunuz? Hemen düzeltilmesi lazım bence. Bunu niye yaptıklarını ben biliyorum. Diğer karakterlere uyum sağlasın boy olarak diye. Bence gayet iyiydi. <laughs> Karakteri yani çok kötü yapmışlar. İyi olmamış. Benim multi geldi. Hadi alırım. Uf, aldım. Tam temiz aldım.
Ben içeride Rosa bak, bunu Rosa yapmış. Rosa olabilir mi? Rosa var galiba. Rosa mı ki? Şurada Rosa mı var? Ateş ediyor. Aa, Rosa. Çünkü çalı yapmış her yere aksesuarlar gördüm. Evet, öldüm bu arada arkadaşlar. Videomuzu bitirelim bu arada. Evet arkadaşlar ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Ya şu videoları izleyin lütfen. Evet, o zaman bu videomuzdan da bu kadar. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz. Bay bay yani.